Merhaba değerli izleyenler, ben On Garaj'dan Batuhan. Bugün Megane iki aracımızda Femex'in Eco Power serisinden Super More serisine kadar bütün ampullerini kısa ve uzun olarak test edeceğiz. Bu performansı da sizlerle paylaşmaya çalışacağız efendim. Videonun sonuna gerçekten inanamayacaksınız. İyi seyirler dilerim. Eco Power. Kısaları aç. Selektör at. Uzunları aç. Premio. Kısaları aç. Selektör at. Kısaları kapat. Selektör at. R X Cosmo. Kısaları aç. Selektör at. Kısaları kapat. Selektör at. Cosmo Plus. Kısaları aç. Selektör at. Farları kapat. Selektör at. G T Nano serisi. Kısaları aç. Selektör at. Kısaları kapat. Selektör at. Super More serisi. Kısaları aç. Selektör at. Farları kapat. Selektör at.